Herkese merhaba arkadaşlar. Göklerin Sırrı 3 hikayesinde açlık rotasıyla devam ediyoruz. Güncelleme gecikmişken ve ne zaman geleceği belli değilken bari bu rotamızı tamamlayalım. Barış istiyorsan savaşa hazırlan. Bölüm açılırken videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bölüm 9. Eğer barış istiyorsan savaşa hazırlan. Wiki. Uyarı: bu bölüm şiddet... Kaçırdık. Şiddet sahneleri içermektedir. Lütfen bu uyarıyı dikkate alarak okuyunuz. Eğer barış istiyorsan savaşa hazırlan. Bunu daha kaç kez söyleyeceğiz. Mimi'nin fısıltısı beni sersemliğimden çıkardı ama kubbenin altında hala ağır bir sessizlik hakimdi. Ölümsüzler zincirlerde sallanan ilk doğan melekleri görünce dehşete kapılıp dona kaldılar. Şok o kadar büyüktü ki çığlıklar bile kesilmişti. Şurada. Kira'nın titrek parmağının işaret ettiği tavana baktık. Parçalanmış çatının bükülmüş ağzındaki açıklıkta gölgeler belirdi. Yavaşça ilk doğanların hareketsiz bedenlerinin önünden geçtiler ve ayrılan kalabalığın önüne sessizce indiler. Siyah giysili bir kadın birkaç adım öne çıktı. Topukları zemini sıyırıyordu. Orada bulunanlara duygusuz bir bakış attı ve aynı kayıtsızlıkla yüksek sesle ve keskin bir şekilde konuştu. Şefa malum kutlamaya katılamadığı için üzgün. Ama bugün de Şefa'ya şükranlarını sunmaktan başka çaresi yoktu. Ve Felonya. Azrail'in köpeği. Hizmetkar diğer ölümsüzlere döndü ve hafifçe başını salladı. Hemen birkaç sıra halinde yayıldılar ve bazı melekleri yakalayıp başlarını kavradılar. Ölümden sadece bir adım uzaktaydılar. Vicky. Düşünüyorum. Hızlıca etrafa baktım. Gökyüzünde devriye gezen muhafızların bazıları muhtemelen çoktan ölmüştür. Burada savaşabilecek pek kimse yok. Ayrıca Şefa Malum'un müritleri rehineler aldı. Saldırmaya kalkışırsak anında bir düzine melek kaybederiz. Ne demeliyim? Şu üçü diyeceğiz. Lanet olsun. Bir iblis öne çıktı. Arkasında bir yere uzanan altın bir zincir tutuyordu. Şefa Malum'un hediyesine tanık olun. Bu da meleğin adamıydı galiba. Zincir bir meleğin boynuna takılı ağır altın bir tasmaya uzanıyordu. Ama melek çökmüş görünmüyordu. Kuduz bir köpek gibi hırladı. Gözlerinde delilik donmuştu. Zincirli kalmasını tercih ederim. Yanmış, şekli bozulmuş yüzüne baktım. Aa! Olamaz. Vay canına. Aster bizimle birlikte çalışmış ve Malbonte'ye karşı savaşmıştı. Ona ne oldu? İblis zinciri sertçe çekti ve meleği kurtardı. Omuzlarını düzeltti ve sanki kan kokusu almış gibi hafifçe öne eğildi. Acele etmeden ölümsüzlerin sıralarını gözden geçirerek yürüdü ve koroda durdu. Ay tamam, bu bölümü hatırlıyorum ben. Kötüydü evet.
Şarkıcılardan birinin gözlerine baktı. Ay, deli gibi bakıyor. Bakışlarını başka birine çevirdi. Sonra başka bir şarkıcının omzunu sertçe tuttu ve dişlerinin arasından tısladı. Diz çök. Ölümsüz itaat etti. Aster diğer koristlere baktı ve bu tek başına yeterliydi. Hepsi diz çöktü. Onu öldürmedin mi? Öldürdüm. Ama veba geldiğinde dirilmiş gibi görünüyor. Onu hiç sevmedim. Bir şeyler yapmalıyız. Eddie, fark edilmeden dışarı çıkabilir misin? Deneyeceğim. Bir planın var mı? Eragon bir enerji tuzağı bırakmış olmalı. Belki henüz patlamamıştır. Anladım. Dikkatli ol. Eddie parmaklarını meleğin çenesine hızla sürdü. Her zaman. Ve sonra karanlıkta kayboldu. Neden bu kadar sessizsin? Dua etmen gerekmiyor mu? Bizim için şarkı söyle. Ne de olsa Noel'deyiz. Koro üyeleri birbirlerine baktılar. Ellerindeki ilahi kitapları titriyordu. Size şarkı söyleyin dedim. Ölümsüzler kurumuş dudaklarını açtılar ve bir kez daha kubbenin altında büyülü sesler yankılandı. Dehşet dolu sesler. Aster gözlerini kapattı. Başını hafifçe sallayarak onlarla birlikte mırıldanmaya başladı. Hayır, bu olmaz. Daha yüksek sesle söyleyin. Sesler güçlendi. Şarkı daha net duyuluyordu. Daha yüksek sesle. Ve koro dinliyordu. Fakat her kıtada herkesin titremesi artıyordu. Nefesleri düzensizleşiyordu. Ki nasıl olmasın? Hayır, hala duyamıyorum. Daha yüksek. Dua sözlerini sanki inançlarının geriye kalan son şeyiymiş gibi haykırdılar. Ses sınırına ulaştığında sanki cennetin kendisi dinlemek için durakladığında Aster kılıcını çekti. Tek bir hareketle en yakınındaki koro üyelerini... Ay tamam. Bedenleri hareketsiz kaldı ancak başları yamulmuş, açık ağızlarla düşüp ayaklarına doğru yuvarlandı. Beyaz kanatları yavaşça sarkarak kırmızı kanla ıslandı. Son korist melodiyi kaybetti, titreyerek geri adım attı. Düzgün söyleyin. Aster'ın sesi sakindi, neredeyse nazikti, son bir umut sunuyordu. Genç adam tekrar söyledi, sesi titriyordu ama dayanıyordu. Aster tek kelime etmeden onun bu... Aa! Şarkın fazla sessizdi. Ya bunların hepsi bahane. Canım istiyor diyor ki asıyorum kesiyorum. Hizmetkarlardan biri kahkahayı bastı. Şefe malumun ona hapse atan ölü kardeşine dua etmene izin vereceğini mi sandın? Beyaz kanatlılara intikamımızın acısını tadın. Birdenbire çığlıklar ve ağlamalarla dolu bir kakafoni ortalığı kapladı. Panik kulakları sağır edecek, her şeyi tüketecek kadar büyüktü. Onları bitirin. Hizmetkarlar meleklerin boyunlarını yine bir şeyler. Ölümsüzler çığlık attılar ve çıkışa doğru koştular. Meleklerden biri kaçanların arasında sıkışmış bir çocuğa doğru koştu. Onu kollarının arasına aldı ama iki adım bile atamadı. Kalabalık bir fırtına gibi dalgalandı. İkisi de ezildi. Cesetleri koşan ayaklarının altında kayboldu. Hayır. Onlara doğru koştum ama kalabalık beni bir balık sürüsü gibi bekledi. Sürüsü gibi sürükledi, pardon, bekledi ne alaka?
Kendimi çaresiz hissettim. Yardakçıları benim bastırabileceğim veya yansıtabileceğim güçler kullanmıyorlardı. Kubbenin kemerleri çatladı. Yan taraftan bir patlama dalgası geldi. Meleklerden biri havaya uçtu ancak bir sütuna çarptıktan sonra bez bebek gibi geri fırladı. Kayarken fısıldadı. Şefa, bizi terk etme. Aa, Şefa'nın külü bile kalmadı. Çığlıklar arasında sesi zar zor duyuluyordu. Bir zamanlar kanadı olan şeyin acınası parçalarının sağ omzundan dışarı çıktığını fark etmemişti. Artık duman bulutlarının arasından görünmeyen gökyüzüne bakarak dua etmeye devam etti. Siyah giysili kadın olaya karışmadı. Aynı yerde durup etrafındaki kaosa hiç bakmadan bir robot gibi önüne bakıyordu. Koruyucu bir kubbe oluşturmak için ellerimi kaldırdım. İçimde öfke kaynıyordu. Ölümün ne olduğunu biliyordum. Onu görmüştüm, ekmiştim, kabul etmiştim ama bizim dünyamıza bu kadar utanmazca, bu kadar acımasızca dalmaları. Dualarımızı kanla boğdular ve şarkılarımızı ölenlerin çığlıklarına dönüştürdüler. Bir ateş topu neredeyse bana çarpıyordu. Mimi ikimizi de yere düşürdü ve beni bir sütunun arkasına sürükledi. Onun arkasına saklandık. Neredeyse seni delik deşik edeceklerdi. Ama pişman olmadılar değil mi? Ama teşekkürler. Boş ver. Buradan çıkmamız lazım. Uçmaya çalışan herkes öldürülüyor gibi görünüyor. Tavandan düşen başka bir cesedi görmek için dışarı baktık. Bu çok kötü ama bunu düzeltebiliriz. Beni koru. Mimi. Elini tutamadım. Çoktan siperinden fırlamıştı. Havada bir enerji patlaması süzüldü. Ama onu saptırdım. Yukarı doğru yönlendirdim ve bir cam parçasını kesip attı. Birkaç sıçrayışla Mimi adamlardan birine ulaştı. Neredeyse şefkatle boynuna hafif bir dokunuş yaptı. Kulağına eğilip bir şey fısıldadı. Ölümsüzün gözleri bir an için büyüdü. Sonra öfkeyle kısıldı. Arkasını döndü ve kükreyerek kendi adamlarına saldırdı. Çılgınlığı içinde müttefiklerinden birini yere devirdi ve bir diğerini neredeyse yakıyordu. Trans sadece bir an sürdü ama bu yeterliydi. Mimi kaçtı. Kargaşada bazı ölümsüzler fırsatı değerlendirip kubbenin altından kaçtılar. Biraz önce Eddie gökyüzüne fırladığında, buz gibi rüzgarı soluduğunda acı onu yakıp kavurdu. Bir sıcaklık girdi bu tüm oksijeni yaktı ve Eddie'nin ciğerleri kasılmalarla doldu. Nefes alamadan öksürdü. Yan tarafa doğru sıçrayarak daralan ateş çemberinden kurtuldu ve hemen arkasında bir ses duyuldu. Nereye gittiğini sanıyorsun? Annemin yanına. Korkuyorum. Beni bırakır mısın? Cevap beklemeden havada takla atarak başka bir alev dalgasından kaçtı. Annen evde değil. Uzun zamandır benim yatağımda bekliyor. Ay ay. Bunlar gerçekten artık belli bir yaştan sonra bırakılması gereken sözler. Aslında hiç kullanılmaması gereken sözler de. Ne kadar bayağı. Heh, tam olarak Eddie'nin dediği gibi ne kadar bayağı. Keskin bir dalış yaptı. Sonra yana doğru fırladı ve kubbenin enkazı arkasına saklandı. Hizmetkar onun peşinden uçarak geldiğinde Eddie ilk hamleyi yaptı. Bir saldırı yağmuru başlattı. Düzinelerce küçük ateş topu havayı yırttı.
Vücudu parçalanmış kubbenin çıkıntısından çıkan ki... Aa! Pero, Pero iyi misin? Önemli değil, sırada sen varsın. Eddie beklemedi, eski taşların arasında belli belirsiz izlerin parladığı güney duvarına doğru koştu. Avucunu sembollere bastırdı ve bir enerji dalgası yaydı. Semboller tuzağın kan kırmızısı yırtıcı ışığıyla parladı. Eddie gökyüzüne bir bakış attı, takviye kuvvetlerinin gelmesi gereken yere. Acele edin. Her şey yavaş çekim bir rüya gibiydi. Çığlıklar, ışık, ateş. Tam onda Şefa Malum'un müritlerinden birinin dönüp gözlerinin alev gibi yandığını fark ettim. Elini kaldırdı ve bir ateş seli yana doğru, doğrudan bir çocuğa doğru aktı. Sadece bir çocuk, ölümsüz, yine de ölebilen. Ben ay, Tarnael'in öğretisini hatırla. Ben çocuğu korudum, müdahale etmedim. Bunu seçeceğiz arkadaşlar. Dona kaldım. O çok uzaktaydı ve etrafta kaos hüküm sürüyordu. Alevler onu sardı. Çığlık atmadı. Ne olduğunu bile anlamadı. Sadece düştü. Ona ulaşabilmek için birkaç saldırıyı savuşturmam ve bir düzine ölümsüzü kubbenin altında korumam gerekti. Lanet olsun. Artık çok geçti. Ay. Onun sıcak kırılgan bedenini kaldırdım. Gözleri boş, hiçlikle kaplıydı. Göz kapaklarını kapattım. Bitti. Uyu. Gitmeliyiz. Semi bana doğru eğildi, elini omzuma koydu. Artık ona yardım edemezsin. Tam o sırada bir kıymık ona doğru uçtu. Sanki göğsüne nişan alınmış gibi bir ok. Birkaç saniye önce benim durduğum yerde. Eğilmeseydi çoktan ölmüş olacaktı. İçimde bir şey titredi ve acı verdi. Beni derin, soğuk bir çukura sürükledi. Bir tarafta çocuk vardı, diğer tarafta Semi vardı. Merhamet yolunda olduğumuz için sarı şey oldu. Her karanlık eylem iyilikle karşılanacaktır. Vicky. Vicky. Her karanlık eylem iyilikle karşılanacakmış arkadaşlar. Vicky, gitmeliyiz. Evet, geliyorum. Çocuğun bedenini nazikçe yere yatırdım. Parmaklarımı saçlarında gezdirdim ve ayağa kalktım. Etrafımızda patlamalar, çığlıklar, ayak sesleri yankılanıyordu ama ben hiçbirini duymuyordum. Kulaklarım çınladı. Hayır, bu benim düşüncelerimdi. Çınlayan, delici, içimden beni bıçaklayan düşünceler. Ve fark ettim ki başka seçenek yoktu. Sadece bedel vardı. Her zaman bedel. İlk doğanların cesetlerine tekrar baktım. Lanetini bana aktaran meleğin sarı saçlarına baktım. Tarnayel beni uyarmıştı. O anda kanatlarının ıslığı havayı yırttı. Direniş örgütünün savaşçıları kubbenin boşluklarından içeri daldılar. Dino en öndeydi. Gidiyoruz. Kubbenin cam kısmı her yöne parçalandı. Parçalar havada çelik yapraklar gibi uçuşurken biri yardakçının yan tarafını deldi. Lanet olsun.
Dino'nun yüzü ışık ve öfkeyle parlıyordu. Kanatları öfkeden titriyordu. Doğruca ona doğru yürüdü. Selonya'ya mı? Ama aniden Mimi onu durdurdu. Şefa'ya şükürler olsun buradasın. O pisliklerle kimi gördüğümüzü asla tahmin edemezsin. Mimi, şimdi değil. Dino İblis'in omzunun üzerinden baktı ama hizmetkar çoktan gitmişti. Kaçtı. Bir kutlama daha hazin bir sonla son buldu. Birçok hizmetkar yok edildi, diğerleri kaçtı. Esir almak istedikleri kişiler intihar etmeyi tercih ettiler. Körü körüne bağlılık işini yapmıştı. Tarikat yaralıları tahliye etmek için deniz ejderhaları ve katarlar gönderdi. Hava is, kül ve yanmış kanat kokuyordu. Eve döndük yorgun, korkmuş, öfke dolu ve umutsuz. Eragon. Eragon enerji tuzağı tetiklediğinde olanları öğrendi. Ayrıntıları öğrenince Yüce Melek tek kelime etmedi. Masasından yavaşça kalktı, omuzlarını dikleştirdi ve sakin bir şekilde zindana doğru yürüdü. Naum'un hücresinin önünde durdu ama hemen kapıyı açmadı, sadece izledi. Zayıflamış mahkum, onun yaklaştığını hissetmedi. Naum karyoladan kalktı ve umutla Eragon'un gözlerine baktı. Mikail ile anlaşabildin mi? Hayır. Avucunu Naum'un başına bastırdı. Bir saniye sonra enerji içe doğru dalgalandı. Eragon bakmaya ve anlamaya çalışmadan zihnini parçaladı, anılarını parçaladı, dikkatsizce ve öfkeyle. Naum'un tüm varlığı, kararları, bağları, acıları, inancı kömürleşmiş parçalara ayrıldı. Bilinç toza dönüştü. Eragon elini alnından çekti ve Naum'un vücudu gevşedi, yatağa geri yığıldı. Artık konuşmuyordu, artık umutla ya da öfkeyle bakmıyordu. Bakışları yaşamdan yoksundu. Yanlış tarafı seçmek senin kanında var gibi görünüyor. Eragon arkasını dönüp dışarı çıktı. Naum fark etmedi. Ha senin kanında var derken Mikael de Şefa Malum'un tarafında ya. Onu kastetti galiba. Vardığımda odama koştum. Biz bu rotada yatak odası seçmemiş miyiz arkadaşlar? Şu an bir şaşırdım. Sadık bir asker, bir lider, bir yerin. Lider olalım, ne eri ne şeyi.
İçeri sessiz ve karanlıktı. Kanlı giysileri hızla çıkardım ve öfkeyle köşeye attım. Aynada sadece küçük yara izleri olan bir vücut belirdi. Kontrolü yeniden kazanmaya çalışarak vebanın ve bana yaptığı her şeyin bir hatırlatıcısı olan dövmeyi sildim. Çıplak halde karavana doğru yürüdüm ve geceliğimi giydim. İç çamaşırını seçimini değiştiremezsin. Neyi seçeceğiz? Burada da Şefkat'i seçelim arkadaşlar. Pencereye doğru yürüdüm. Cam rüzgarla titriyordu ve onun ötesinde zar zor hayatta kalan kayıtsız ve sonsuz derecede yabancı bir dünya uzanıyordu. Tarnael ölürse ne yapacağım? Panjurları açtım. Hava yüzüme çarptı, saçlarımı savurdu. Yüksek sesle keskin bir çığlık attım ama rüzgar çığlığımı uzaklara taşıdı. Buna tek başıma dayanabilecek miyim? Sonuna kadar. Uçsuz bucaksız ve yalnız dünya yanımdan geçip gitti. Ben ise orada küçük ve kaybolmuş bir şekilde duruyordum. Alnımı çerçeveye dayadım. Açlığa söyleyebilir miyim? Gözümün önüne bir görüntü geldi, endişeyle dolu gözleri. Her sözümü dinlediğini hayal ettim. Yaptığım her seçimi izlediğini, attığım her adımı takip ettiğini hayal ettim. Benim yükümün onun yükü haline geldiğini gördüm. Hayır, bunu paylaşmaya hakkım yok. Kocamıza mı hakkımız yok? Pencere çerçevesini bıraktım. Dizlerim büküldü ve yere çöktüm. Mermer artık dinlemeyen cennet kadar soğuktu. Oturup gökyüzüne baktım. Bulutlar camın arkasında yavaşça sürükleniyordu. Rehine takası günü. Ada ikiye bölünmüştü. Gökyüzünde asılı duran iki parça toprak, iki dar, bıçak kadar ince köprüyle birbirine bağlanmıştı. Her iki tarafta da taşlara zincirler çakılmıştı. İki gücün flamaları bu zincirlerden dalgalanıyordu. Savaş meydanındaki bayraklar gibi rüzgarda dalgalanıyorlardı. Bir tarafta Mikael, Rafael ve Belzebab duruyordu. Belzebab'ın kanatları altın ipliklerle bağlanmıştı. Rafael dik duruyordu ama kör gözleri hareket etmiyordu. Sadece içinden hafifçe parlıyordu. Diğer tarafta Lucifer, Naum ve ben duruyorduk. Cidden mi? Destek için kör bir adamı buraya mı sürüklediler? Rafael'e bir bakış attım. Onu hafife almamalısın. Mikael hiçbir tepki göstermeyen kardeşinden gözlerini ayırmadı. Eragon zihnini yakmış olduğundan Naum tek kelime bile etmedi. Belzebab öne çıktı. Nasılsın birader? İblisler seni bekliyor. Uzun zaman oldu. Başlayalım mı? Efendin burada ne yaptığımızı biliyor mu? Bu soru şu anda pek alakalı değil. İşe koyulup yollarımızı ayırmamızı öneririm. Yoksa takviye kuvvetlerimiz gelmeden önce sohbet etmek mi istersin? Mikael soğuk, neredeyse kibirli ses. Ay niye ben bu şeyleri okuyamıyorum? Mikael'in soğuk, neredeyse kibirli sesi Lucifer'ı rahatsız etti. Pekala, çok iyi. Lucifer bana başını salladı ve ben Naum'u dirseğinden tutup kenara doğru ittim. Köprüyü geçmen gerekiyor.
Mikael kardeşinden gözlerini ayırmadan konuştu. Gidebilirsin. Belzebub ikinci köprüye adım attı. Naum ve Belzebub aynı seviyeye geldiğinde Mikael aniden öne eğildi. Dur. Rehineler köprülerin ortasında dona kaldılar. Lanet olsun. Hazır olun. Tamam. Naum bana bak. Ne var? Onda bir sorun var. Naum'un yüzüğünü elime gizlice kavradım. Cildimi yaktı. Mikael bana baktı. Onu koruma altına aldın. Yüksek adaptasyon yolu. Kabul etmeliyim ki bu mükemmel bir kalkan. Hiç böyle bir güçle karşılaşmamıştım. Sözleri neredeyse bir iltifat gibi geliyordu ama içinde hiç iyi niyet yoktu. Sadece bir tehdidi gizleyen soğuk bir değerlendirme. Kalkanımı tekrar tekrar kırmaya çalıştığını, zayıf bir nokta aradığını hissettim ama koruma dayanıklıydı. Ne bir çatlak ne bir sarsıntı. Seni uyarmıştım. Mikael ona kısa bir bakış attı, sonra gözlerini tekrar bana dikti. Aa Rafael, sen de bizi övdün yani. Buradan bunu anlıyorum. Bana bir enerji patlaması fırlatıp kalkanı zorla kırmak üzereymiş gibi görünüyordu. Ama sadece emir vermeye alışkın olduğunu gösteren bir tonla şöyle dedi. Kalkanı indir. Ona ulaşmama izin ver. Hayır. Ne saklıyorsun? Vallahi çok büyük <laughs> şeyler saklıyoruz. Hiç hoşuna gitmeyecek. Eragon bir anlık sinirle, bir anlık sinirle demeyeyim, amacını bilmiyorum. Naum'un her şeyini sildi, attı, parçaladı vallahi. Vicky, Belzebub bizimle birlikte olduğunda kalkanı indirecek. Bir saniye bile erken değil. Uzun bir süre sessiz kaldı. Sonra Mikael aniden öne çıktı. İki adımda köprüyü geçti. Naum'un kafasını yakaladı ve onu salladı. Naum, kardeşim uyan. Ay, salyası akmış. Bir sorunumuz var. Fark ettim. Gerisi sadece birkaç saniye içinde oldu. Mikael geri çekildi, yüzü öfkeyle buruştu. Onu sildin. Vallahi biz yapmadık. İşgüzar <laughs> Eragon'un işi. Kılıcını çekti ve keskin bir vuruşla Belzebub'un ayaklarının altındaki köprüyü ikiye böldü. Eh yani kardeşine o adam öyle yapar. Belzebub bağlı kanatlarını açamadı. Düşüş kaçınılmazdı. Hayır, bu da sanki babasına attılar. Lucifer onun peşinden atladı. Mikael de onları takip etti. Onu durdurmak istedim ama Rafael yolumu kesti. Üzgünüm, geçmene izin veremem. Ne demeliyim? Bunu sen başlattın. Üzgünüm. Bunu tüm ölü meleklere söyle. Bu sırada yetiş Lucifer. Lucifer havayı yararrak aşağı doğru uçtu. Kanatları vücuduna sıkıca bastırılmıştı. Belzebub göz kapakları yarı kapalı bir şekilde taşın üzerinde yatıyordu. Dudakları sessiz bir çağrıyla donmuştu. Lucifer de ona uzandı. Parmakları havada titriyordu. Neredeyse bileğine dokunacaktı.
Bir saniye daha geçse başaracaktı ama aniden bir şey yanından yıkıcı bir güçle ona çarptı. Mikail'in vuruşu onu bir kayalığa çarptı. Taş kaburgalarına çarptı. Dünyası bir saniye boyunca döndü. Gökyüzü enkaz rüzgarın uğultusu. Lucifer kendini topladı. Kanatlarını keskin bir şekilde açtı ve bir kez daha daldı. Belzebub çok yakındaydı. İblis çarptı. Lucifer bedeninin birkaç metre üzerinde havada dona kaldı. Belzebub taşın dibinde bükülmüş bir şekilde yatıyordu. Gözleri yarı kapalı, dudakları hafifçe aralık. Ses yoktu, hareket yoktu. Lucifer onun yanına indi ve yavaşça çömeldi. Elleri Belzebub'un omuzlarına kondu. Gözlerini kapattı ve onu kucaklayarak alnını alnına bastırdı. Hadi, hadi uyan, yapabilirsin, yapabileceğini biliyorum, kalk. Sessizlik. Mikail uçurumun kenarında belirdi. Sesi sakindi, soğuktu, sanki tüm bunlar onu ilgilendirmiyormuş gibi. Uyanmayacak. Onun ölümünü diledim. Ay ne kadar çok kişi öldü bu bölüm. Arkasını döndü ve gökyüzüne yükseldi. Lucifer onu uzun süre izledi. Sonra sanki dokunarak hayat aktarabilirmiş gibi Belzebub'u daha sıkı kucakladı. Üzgünüm. Kalabalık, büyük katedrale giden dar sokakları doldurdu. Eragon girişin üzerindeki balkondan onları izledi. Üç gözlü kuzgun omzuna kondu ve toplanan kalabalığa gözlerini kırpmadan baktı. Bu 4 yıldır yapılan ilk açık toplantıydı. Şefa Malum'a karşı yapılan ilk cesur direniş gösterisiydi. Rebecca korkulu atladı. Silüeti karanlık gökyüzüne keskin bir şekilde belirdi. Çelik gibi çınlayan sesi kalabalığın başlarının üzerinde yankılandı. Barışı korumak için ne kadar acı da olsa onunla gaspçıyla yaşamaya alıştık. Çalıştık. O canavar denediğimizi biliyor. Kalabalık gürültüyle tepki gösterdi ama Rebecca devam etti. Sesi her kelimeyle yükseliyordu. Peki o bize nasıl karşılık verdi? Evlerimizi aldı, barışımızı aldı, özgürlük fikrini aldı. Ve şimdi tatilimizi bile, umudumuzu, hatıralarımızı, inancımızı. Şefa malum önünde eğilmeyen herkesi yok etmek istiyor. Bunun için tüm dünyayı yok etmesi gerekse bile. Ölümsüzler tek bir canavar gibi kükredi ve yumruklarını havaya kaldırdı. Nefesim kesildi. Ve sonra Eragon konuştu. Bağırmadı ve kalabalık onun kehanet niteliğindeki sözlerini duymak için anında sessizliğe büründü. Şefa malum meleklerin gerçekten öfkelendiklerinde neler yapabileceklerini görmek istedi. Kısa korkutucu bir sessizlik oldu. Bunu öğrenecek. Kalabalık coştu. Öfke ve coşku, korku ve kararlılık tek bir ses yankısında birleşti. Eragon hareketsiz dururken aşağıda onu takip etmeye hazır canlı bir fırtına kasıp kavruluyordu. O gün Eragon'un sesi gezgin adayı sararken her şey değişti. Her yerde bayrak dalgalanıyor. Ha? Tüm cennette eski kalenin sivri kulelerinden Ölüm Vadisi'nin kara sınırlarına kadar flamalar dalgalandı. Cehennemde, katakompların kazılmış kanalları arasında, günahlar çölünün kavrulmuş kanyonlarında, direniş tarikatının bayrakları dalgalandı. Savaş başlamıştı.
Yani arkadaşlar bu bölümde açlık yoktu. Şu bayrağın dalgalandığı kısım güzeldi. Beelzebub ve Naum'a elveda <laughs> dedik. Belki tekrar dirilirler. Bu göklerin sırrında ne olduğunu da görüyorsunuz, anlamıyoruz. Diriliyorlar, ölüyorlar, bir daha diriliyorlar. 10. bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.